Herkese versek daha iyi olacak. Değerli arkadaşlar, hepimizin malumu bir seçim satımı halindeyiz. İki hafta sonra Türkiye'de bir seçim icra edilecek. Şimdiden yapılacak olan seçimlerin şehrimize, milletimize hayırlar getirmesini Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. üç Şubat'tan itibaren yoğun bir tempoya, yoğun bir çalışma periyodu içerisine girdik. on dört Mayıs tarihinde yapılan seçimler neticesinde şehrimiz bizi milletvekili olarak görevlendirdi. on aylık çalışma sürecimizde sürekli sahadaydık, sürekli saha çalışmalarındaydık. Şubat ayının başından itibaren de Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak, Kayserimizi yönetmeye talip bir aday olarak sahalardayız. Çalışmalarımızı on yedi adayımızla beraber icra ediyoruz. Şunu öncelikle ifade etmek istiyorum. Şu ana kadar Saadet Partimize, adaylarımıza karşı son yirmi yıl içerisinde görülmemiş bir teveccüh söz konusu, görülmemiş bir destek söz konusu. Bütün adaylarımızla beraber bu teveccühe, bu desteğe layık olmak için olağanüstü bir gayret içerisindeyiz. Çalışmalarımız neticesinde, çerçevesinde insanlarımızla, hemşehrilerimizle sıkı bir temas halindeyiz. Tabir yerindeyse Refah Partisi döneminden kalan organik iletişime, organik çalışmaya son derece önem veriyoruz. Bu çalışmalar neticesinde iki hususu çok fazla sahada hemşehrilerimizden duyduk. Bunlardan birisi yeter artık, ikincisi değişim. Buradan yola çıkarak billboardlarımızı hemşehrilerimizin bu çağrısına tahsis ettik. Hemşehrilerimizin bu sesini billboardlar vasıtasıyla tüm Kayseri'ye duyurmaya gayret gösterdik. Tam da Kayserimizin meşhur deyimiyle yeter gari yazdık billboardlarımıza. Değerli hemşehrilerim, sizler de gayet iyi biliyorsunuz. Şehrimiz otuz yıldır aynı insanlar tarafından aynı vaatlerle yönetilmekte. Değerli hemşehrilerimiz, bu otuz yıllık sürecin sonunda bir değişim noktasında mutabakata varmış vaziyette. Biz de haliyle takdir edersiniz bu talebe kayıtsız kalamazdık. Bunu dillendirmemiz gerekirdi. dört Şubat tarihinde adaylığım açıklandığında şehrimize geldiğimde şu cümleyi kullanmıştım. Demiştim ki Kayserili hemşehrimizin ne derdi varsa o bizim projemizdir. Onu çözecek proje bizim vaadimizdir demiştim. Aynı şekilde bu zaman zarfında hemşehrimiz neyi dillendiriyorsa onu da sizlerle paylaşmak, hemşehrilerimize duyurmak en doğal vazifemiz oldu. Biz de hemşehrilerimiz gibi Saadet Partisi olarak on yedi belediye başkan adayımız olarak yeter gari diyoruz.
otuz yıllık keyfi yönetime arkadaşlar yeter gari diyoruz. Şehre değil şahsa hizmet eden yönetime yeter gari diyoruz. Beni seçmeye mecbursunuz diyen zihniyete yeter gari diyoruz. Biz otuz bir Mart tarihinde bir değişime, güzel bir değişime talibiz. Şubat'tan itibaren tüm ekibimizle beraber yoğun bir saha çalışması içerisindeyiz. İki soru sorduk hem kendimize hem vatandaşlara. Bunlardan birincisi, işi nasıl doğru yapacağız? İkincisi, doğru işi nasıl yapacağız? Bu yolda otuz sekiz proje üzerine çok iyi düşünülmüş otuz sekiz projeyi hemşehrilerimizle defaatle paylaştık. Sosyal belediyecilikten kültüre, yatırımdan istihdama, imardan kentsel dönüşüme kadar birçok projeyi hemşehrilerimize dillendirdik. Bugün burada toplanmamızın sebebi Yeşil Kayseri adını verdiğimiz vizyonu siz değerli hemşehrilerimizle paylaşmak. Şehirlerimizde çevreye ve yeşil alanlara dair sorunlar sadece kent estetiğini değil, halk sağlığını, biyolojik çeşitliliği, ekolojik dengeleri de tehdit ediyor. Betonlaşma, hava kirliliği, ağaç katliamları, yeşil alanların azalması ve kentsel dönüşüm projeleri kapsamında yapılan planlamalardaki eksiklikler bu sorunların başlıcaları arasında. İklimlerin değişkenlik göstermesi, kuraklık ile beraber tabiat güzelliklerimizi ve rengimizi kaybettirmekte. Bütün bunlara engel olabilmek, bütün bunları giderebilmek adına bugünkü vizyon projemizin adına Yeşil Kayseri adını verdik. Bir farkındalık oluşturmak adına bugün değerli hemşehrilerimize çam fidanı dağıtımı yapacağız. Hemen evimizin önüne dikeceğimiz bu fidan şimdiden Yeşil Kayseri dönüşümünü gerçekleştirmeye başlayacak inşallah. Değerli arkadaşlar, çevrenin üç önemli unsuru var. Korumak, geliştirmek ve geri dönüşüm. Bu konuda atıkların ayrıştırılması ve bunun bir değer olarak hemşehrilerimize dönüştürülmesi üzerine yenilikçi bir çözümü de hemşehrilerimize vaat ettik. Nedir bu dönüşüm? Hepimizin evinde atıklar oluşmakta. Biz bir Nisan'dan sonra göreve geldiğimizde hemşehrilerimize poşetler dağıtacağız. Bugün olduğu gibi poşetler dağıtacağız. O poşetlere de geri dönüşümlerin toparlanmasını temin edeceğiz. Belediye personelimiz toplanan bu geri dönüşüm malzemelerini evleri tek tek dolaşarak toparlayacak, tartacak ve bir otomasyon sistemi ile KASKİ ile KASKİ ile e, birlikte senkronize edeceğiz ve bu toplanan geri dönüşüm ürünleri hemşehrilerimizin su faturalarından, KASKİ faturalarından bir miktar indirim olarak kayıtlara geçmiş olacak inşallah. Çevre konusunda çok vakit kaybettiğimiz başka bir konu ise hepimizin malumu hava kirliliği. Bunun için de orta vadede belediye araçlarında elektrikli dönüşüm, elektrikli araç dönüşümünü sağlayacağız. Uzun vadede ise imar planlarımızın hepsini yeniden gözden geçireceğiz. Hakim rüzgar yönü ve rüzgar koridorlarını dikkate alarak imar planlarımızı yeniden ele alacağız. Öte yandan finansmanını kitlesel fonlama ile sağlayacağımız güneş enerji sistemleri ve rüzgar enerji sistemlerini şehrimize kazandıracağız. Belediyemizin uygun arsalarına inşa edeceğimiz bu tarlalar belediyelerimiz tarafından işletilecek. En önemlisi de hemşehrilerimiz bu tesislere ortak olabilecekler. KASKİ'nin hepimizin malumu su yatırımları ile alakalı, altyapı yatırımları ile alakalı en önemli giderleri enerji giderleri. Bu yaptığımız yatırımlarla da hem KASKİ'mizin hem Kayserimizin hem de hemşehrilerimizin kazanımlarına katkı sağlayacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, bugün dağıttığımız fidanlarla geri dönüşüme katkı sağlayacağımız gibi temiz enerji sağlanması noktasında da şehrimizin çehresini değiştirmek istiyoruz. Ama sadece şehrimizin fiziki çehresini değiştirmek istemiyoruz. otuz bir Mart seçimleri ile şehrimizin yönetici çehresini değiştirmek istiyoruz. Yönetim vizyon çehresini de otuz bir Mart tarihinde değiştirmek istiyoruz. Biz bu hayal ile on yedi adayımızla yola çıktık. Bu hedefi gerçekleştirmek için bir gayret içerisindeyiz. Tüm hemşehrilerimizden, tüm Kayseri hemşehrilerimizden bu değişim, güzel bir değişim için destek bekliyoruz. Birazdan fidanlarımızı hemşehrilerimizle buluşturacağız. Benim istirhamım bu fidanlarımızı çocuklarımızla beraber toprakla buluşturalım. Evlatlarımızın toprakla ilişkisini artıralım. Bu şekilde Kayserimizi daha yeşil bir Kayseri, daha yaşanabilir bir Kayseri haline getirelim inşallah. Kayseri'nin kadim bir şehir olarak, birbirine bağlanmış bir topluluk olarak yeniden tarih sahnesine çıkmasını biz Saadet Partili adayları olarak istiyoruz. Unutmayın, burası çok önemli arkadaşlar. Bir toplum yaşlı insanların asla oturmayacaklarını bildiği ağaçların dik, ağaçlar dikildiğinde büyüyecektir.